Dostlarım, Afyon'dan iki tane misafirim gelmiş buraya. Bunların bir derdi var ama nedir bu derdi? Dede hoş geldin.
Hoş bulduk. Hacı abi.
Genç kız hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Nasılsın?
Şu güzelliğe, şu güzelliğe bak.
Sulanma kız, ne sulanıyorsun?
Nedir sizin derdiniz ya?
He? Bana gönül veriyor ondan sonra sen... Bak bak şuna bak. Bir de sana nasıl bakıyor.
Şevket Bey, biz de Afyon'dan geliyoruz. Afyon'dan geliyoruz, beni kandırıyor. Değirmenceli'nin kör beygiri gibi döndürüp duruyor beni.
Bu.
Aha bu gördüğün moruk.
Yalan, ben öyle bir şey etmem. Başlık parası de 25 milyar başlık parası. Sen gene
2 gün önce sevgililer günüydü. Ne aldın bana? Ne aldın?
tek taş alacaksın dedim ya sana.
Nereden aldın?
Böbreklerimde taş var.
Gördün mü?
Taş, doktor.
Böbreğinde taş varmış, bana verecek. Ne edeceğim ben onu?
Ya böbrek.
Tek taş bir tane var zaten. Bir tane.
Böbrek taşı mı verecek sana?
İçimde sakladım diyor. Böbreğinin taşını bana verecekmiş. Ne edeceğim ben onu?
Senin için sakladım ben onu böbreklerimde karı.
İçinde mi sakladın?
Anam ben sana kuyumcudan alırım.
Ne?
Tek taş.
Tek taş.
Güzelim.
Bak beni kızdırma bak. Ne diyorsunuz siz ya?
Yok bir şey konuşuyoruz biz. Yani şey.
Sen bana pat patları layık görüyordun. Çobanlar da pat patla bir tane de üstüne pat pat alıverin diyor. Ne edeceğim ben?
Pat pat mı? Pat pat ne o?
Buna motoru.
Pat pat biniyorsun böyle karla bile sürüyor böyle.
Motor, üstü açık motor.
Kamyon gibi.
Üstü açık,
Ha, ha
Su motoruna yap.
üstü açık motor.
şunlardan.
Ha.
Şunlardan.
Su motoruna yapılmış.
Su motoru.
Ondan alıveriyorsun 15 milyon o pat pat.
E ne?
15 milyarlık böbreğindeki taşından o bir mi?
Taş daha kıymetli.
Bir de yetmiyormuş ki bana ne diyor?
Senin için besledim ben o taşı.
Bak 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 bak. Sana diyor sevgililer gününde çay tabağı alıveren mi diyor.
Çay.
Bir tane de türkü söyleyiveren burada. Bek güzel.
Beni türküyle şarkıyla kandırmaya çalışıyor bu moruk.
Ben sana pat pat değil araba alırım be. Araba alırım. Araba.
Gördün mü?
Kız ne moruk, senin her yerinde kıl çıkmış. Şuna bak, erkek gibi olmuşsun sen kız.
Sen ona...
Olsun sen, beni sevenler var. Müşterim 15 tane. Ne edeceksin?
Anam o ben gibi sana bakamıyor. Benim gözümden bakamıyor.
Hem bakışlarına meyminet yok. Şuna bak sen öyle bir.
Şu güzelliğe baksana.
Eğri bacaklı domates suratlı. Şuna bak, bakışına bak.
Şuna bak, kurban ol, kurban, kurban. Ben sana neler neler alırım. Sen yeter ki hadi.
Şevket Bey, Şevket Bey hiç anlaşamıyoruz.
Anlaşamıyoruz.
Bana bükme getmiş, tatlı getmiş, çörek getmiş, börek getmiş. Bunların olacak iş mi?
Bak vallahi pek güzel olmuş bura.
Bak yiyince yiyince iyice delirir.
Bak bak.
Sağa sola sapık yapmış.
Bak.
Tövbe estağfurullah.
Ne bu?
Tövbe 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 tövbe.
Kaymak. Afyon'un kaymağı bir ye bir hele bir. Pek güzel hemen. Sonra tutamazsam karışmam. Bak ben yiyorum.
Bakma, daha gönül falan vermiş değilim. Bakma bana, o yana bak.
Ama kaymak.
Sen de bir karar ver. Gönlünü kime veriyorsun?
Bak şimdi kaymağı yiyince bana verecek o gönlünü. Eme gönlünü eme. <laughs> Gönlünü.
Gönlüm sende değil. Efendim biz buna ben beslemek için şu katmerleri yapıyorum. Kocaman katmer, Afyon'umuzun katmeri.
Sen mi yaptın bunu?
Tatlısı çok. Tabii nine yapar bunu. Emile yapmaz ki ne? Bunu nineler yapar.
Yalan söyleme, geline yaptırdın yaptırdın sonra ben yaptım diyeyim.
Kim gösterdi?
Sen mi gösterdin? Bilmiyorsun etmiyorsun.
Ben gösterdim.
Azıcık yiyen bakalım.
Ye bakayım. Ye bak.
Hani ben ne olmaz seni alırım mı alırım belki bakarsın yani.
Elim var benim, bak ye bakayım. Sana balından, kaymağından, baklavayla seni
Yemekler güzel mi?
Vallahi ben kaymağı yiyorum.
beslerim.
Şimdi karışmam bak ha.
Sen bundan kaç para başlık istedin?
Afyon kaymağı lokum.
Başlık bana 500 kayma verin diyor.
Ben sana 1000 kayme.
Tamam.
Bir de pat pat duyacaksın.
Ama sakın rüyam müyama girme.
<laughs> Al işte gördün mü?
Rüyamda kork.
Ya onu demek istemedim yani hani. Yanlış anlama yani.
Benim her gün rüyalarıma giriyor.
Vallahi.
Böyle o.
Esnaf mı diyorsun la?
Essak ya. Gördün.
Gözlerimin içine bakarak diye bakayım mı?
Kız vallahi bakamıyor gözlerine kız.
Gözlerimde mehtabımı görüyor.
Lan bu bana gene ihanet ediyor.
Gözlerinde zaten.
Gözlerimde mehtabımı görüyor.
İşte bu böyle bak işte gördün mü?
Ya arka taraf bana iş verdi bu ya.
Şimdi bana gözlerinin içinde mehtabı görüyor diye geçen de topal eşeği görüyor senin gözlerin içinde diyor bana.
Kuyruk bulayıp duruyor ona buna.
Öyle mi dedin?
Yalan söylüyor demedim öyle.
80 yaşımdan sonra bir de bana abo 8'e
Yaş 80 mi? Daha genç.
Ama benimki 70 onu ben vallahi 70'ten sonra ana şey olur ya ben olmadım. Ama şimdi kaymak yiyin sonra karışmam bak vallahi.
Sen ne o? Sen kımıldanma başladın.
Yani kaymak yiyin.
dımıldan dımıldan dımıldanı ve akkara gözlümde gımıldanı ve
Hani nine sen istersen şöyle ufak ufak arka tarafa doğru kaç gibi geliyor bana.
Bak şimdi ben sana neler söylüyorum bak bir gelsin parçamız da.
Şevket Bey sen bunu oyala kayma iyice bu kudurur iyice ben kaçayım en
He.
Bak kaçma kaymak.
iyisi sen buna dur.
Didem gelsin bak bak.
Ben şöyle kaçayım bak.
Nereye gidiyorsun?
Oturmaya gidiyorum komşuya sen bundan konuşacak o. Ben şuraya aman bir kaçayım.
Sen kaybol, ne
Evet kaymak.
Kaçayım.
olmaz ne olmaz.
Evet didem gelsin.
Ben kaçayım.
Kaçtı işte ama ben onu şimdi nasıl çıkarıyorum sahneye bak gör.
Vallahi mi diyorsun?
He? Gelsin bakayım parçamız.
Dayanamaz mı?
Dayanamaz ben onu oynadım oynarken hemen onu ayarlarım.
Şarkı markı gelmesin, börek iyiydi be.
Sen ye burada ben onu ayarlayan gelin.
Vallahi. Börek iyi. Yani program böyle devam etse benim hoşuma gidecek geldi.
Ama ben kız gidiyor.
Vallahi mı?
He. Kız ayar.
Bırak, bence giderse gitsin bence.
Niye? Kıllı mı?
Ya çok ya.
Yalan.
Tövbe.
Ağda yaptırırız ona.
Arkamdan atıp tuttu.
Sen beğeniyorsun vallahi.
Şevket Bey.
<laughs> Duyuyor bizi.
Vallahi.
Şevket Bey.
Dede.
Şevket Bey.
He, ben ay aşkım benim.
Buradayım. Buradayım.
Orada mısın?
Buradayım, buradayım.
Tamam.
Ne aşkım mı?
<laughs>
Varol dede.
Enerji içmiş gibi görsen nasıl coşuyor. Enerji içmiş gibi görsen nasıl coşuyor. Dedem aldı ceylanı, dana gibi koşuyor. Yemiş gene kaymağı, aman yaklaşmamalı. Nenemi kovalıyor, Afyon'un zamparası. Yemiş gene kaymağı, aman yaklaşmamalı. Nenemi kovalıyor, Afyon'un hobardası.
Amanın afyon kaymağı gördün mü dede? Ne kadar faydalı, Red Bull gibi. Beş yumurta bir sucuk, yeni açmış tomurcuk. Beş yumurta bir sucuk, yeni açmış tomurcuk. Bir elinde asası, yapalım diyor çocuk. Yemiş gene kaymağı, aman yaklaşmamalı. Nenemi kovalıyor, Afyon'un zamparası. Yemiş gene kaymağı, aman yaklaşmamalı. Nenemi kovalıyor, Afyon'un zamparası. Vay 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 vay. Bayıra karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. Dedemin yaşı yetmiş, hiçbir şeyi bitmemiş. Dedemin yaşı yetmiş, hiçbir şeyi bitmemiş. Nenem gayrı kocalı, yap diyor bir güzellik. Yemiş gene kaymağı, aman yaklaşmamalı. Nenemi kovalıyor, Afyon'un zamparası. Yemiş gene kaymağı, aman yaklaşmamalı. Nenemi kovalıyor, Afyon'un hovardası. Var ol dedem. Kaç ninem kaç, geliyor vallahi dedem. Ver yansın ceyranı ver. Ver dedem ver. Hopa.
Yemiş gene kaymağı, aman yaklaşmamalı. Nenemi kovalıyor, Afyon'un zamparası.
Sonunda aldım. Sonunda aldım. Sonunda gönlünü ettim.
İyi ki aldın.
Yoksa sana kalacaktı.
Ana bu benim başımı derdi sokar.
<laughs>
Çok fingirek bu. Bir oraya kaçıyor, bir oraya kaçıyor.
Bana da öyle. Öyle mi kız?
Tabii.
Yok. Senden başkasını görmüyor bu gözler.
<laughs> Yalanın anası ben.
Hayır sen 80 yaşındasın da bunu yiyince niye bu afyon kaymağı?
Bu şimdi her derde. Bir daha gel, bir de gelirken haşkaş yedim.
Hayır beni bile baston elime aldırdı.
Demek sende de göstermiş hünerini.
Ufacık skeçler için Zeki Yılmaz ve Yaren kardeşimize teşekkür ederiz.
Gel.
Zeki sen bu arada bunu ayarlarken